Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle tüm ülkemize tekrar tekrar geçmiş olsun. Depremde hayatlarını kaybeden insanlara Allah rahmet eylesin, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Çok büyük bir felaket yaşadık hep beraber. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyerek sözüme başlamak istiyorum arkadaşlar. Videonun konusu bu araların en çok konuşulan hisselerinden gübre fabrikaları. Şimdi arkadaşlar bakın, gübre fabrikaları 390 liradan 166 liraya kadar yaklaşık %57'lik %58'lik bir kayıp yaşattı. Öncelikle içeride kalan arkadaşlara büyük geçmiş olsun. Şimdi bu tarz, bakın bu tarz trendlerde, bu tarz büyük trendlerde ya bir yerden yakalayıp fiyatı, trendi takip edip uyumsuzluklara bakıp ya artık burada bir sıkıntı var deyip çıkabiliyorsanız para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ama onun dışında can yakıyor. Şurada bir çanak formasyonu oluşmuştu en son. Buradaki çanak formasyonun hedefi de 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar 370 liralar gibi tamamlandı. Onun üzerine bir boğa tuzağı yukarıya doğru bir fitil attırdılar. Bu fitillerden sonra da arkadaşlar dönüşler başladı. Şimdi şuradaki desteği kırması benim için hoş değil arkadaşlar. Bakın şu 190-60 benim takibimdeydi. Aynı zamanda burası 144 günlük EMA'ya 3 aşağı 5 yukarı geliyordu. Burada bir tutunur gibi oldu. Ben bir gözlemleyeyim dedim. Daha sonra arkadaşlar burada bir altına sarktı. Üstünde kalıcı olamadı. Şimdi gübrede şu anda trend arkadaşlar aşağı yönlü devam ediyor. Burada ortalamaları kendine çekip yataya bağlayabilir. Aşağılara sarkarsa benim ikinci direnç bölgem burada. Direnç olarak çalışabileceğini düşündüğüm bölge 153.6 ile 157.7 arasında devam ediyor. Şimdi benim burada tekrar vagona binip trene atlayabilmem için bir 144 günlük EMA'nın üzerinde günlük kapanış görmem gerekiyor. Orası da 196'nın üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Birinci alternatif. İkinci alternatif, bakın arkadaşlar, trendi taşıyan benim hep üzerinde basa basa durduğum bir ortalama var. 233 günlük EMA. Bakın arkadaşlar. Yukarı bir sert yine bir hareket. Daha sonra burada bir düzeltme. 233 EMA'dan tepki. Bu bölgelerde oyalanma ve tekrar yukarıya doğru bir trend başlatıyor.
233 günlük ve 377 günlük EMA benim için gerçekten önemli arkadaşlar. Çünkü tahtada uzun zamandır bakın 377 EMA'nın altında neredeyse kapanış yok gibi. Yukarıya doğru bir trend, kuvvetli bir düzeltme 377 EMA'dan bir destek almış arkadaşlar. Burada 377 EMA 132'lerde kaldı. Hisse senedi 400'lere kadar çıktı. Yani burada bir köpük var arkadaşlar. Bu köpük alınıyor. Yani hareketli ortalamalardan hisse senedi çok uzaklaştı. Şimdi lafı fazla uzatmadan 233 ve 377 EMA'da orta uzun vade için kendi adıma ufak bir miktar alıp kenara atabileceğim hisselerden bir tanesi gübre. Buradan tekrar trene binmek içinse arkadaşlar bakın 144 günlük EMA'nın üzerinde kapanış yapması gerekiyor. Fakat 144 günlük EMA'nın üzerinde günlük kapanış geldi. Atıyorum ben burada trene bindim. Altında günlük kapanış gelirse bakın arkadaşlar. Şurada bir günlük kapanış. Buradaki fraktal desteğimiz çalışıyor. Burada bir günlük kapanış. Altına sarkıyor ve üstünde tutunamıyor. Bakın 144 EMA'dan sürekli satış yiyor. Yani buradaki hareketli ortalamaları şu anda kendine doğru çekip üzerinde bir trend başlatacak, başlatmayacak ona bakmamız gerekiyor. Aşağılara doğru sarkarsa da 233 ve 377 EMA, bakın arkadaşlar yine üstüne basa basa söylüyorum, kısa vade değil. Orta uzun vade için alım için değerlendirilebilecek yerler olarak bakılabilir. Ama hissenin 3 aylık grafiğine geldiğimiz zaman şuradaki çizimlerimizi kaldıralım. Göstergelerimizi kaldıralım. Bakın arkadaşlar 3 aylık mumlar. Şurası 2022 6 aylık mumu hisse senedinin %318. 2023 ilk kuartırada sarkması ile birlikte %468'lik ne oldu burada? Bir trend var. Şimdi dolardaki hareketlere baktığımız zaman 2022 son kuartırla 2023 ilk çeyrek arasında dolardaki volatilite %4, %5. Şimdi biz buna dolara göre, bakın dolara göre korelasyon göstermiyor. Enflasyona göre korelasyon gösteriyor dersek, şimdi buradaki enflasyon, bakın şuradaki enflasyon son 3 aylık enflasyon ve 2023'ün ilk çeyreğindeki enflasyon %206 mıydı değil miydi? Buna bakmamız gerekiyor. Burada bir köpük var mıydı? Şu anda bu köpük alınıyor mu alınmıyor mu? Bizim bakmamız gereken şeyler bunlar arkadaşlar. Burada bir trend başlattı. Şuranın kırılmasıyla birlikte bakın 3 aylıklarda şu bölge kırıldı.
99 lira kırıldı. Bu yaklaşık 1'e 4'lük. Bakın şurada 1 lira yatırdıysanız burada 4 liraya kadar bir uptrend oluştu. Şu anda burada bir köpük var. Bu ne dolarla ne enflasyonla bir korelasyon sergiliyor. Burada bir köpük var. Şu anda buradaki köpük alınıyor. Amerikan doları grafiğine geçtiğimiz zaman hisse senedinde. Amerikan doları grafiğine geçtiğimiz zaman şurada oluşan bakın şöyle bir çanak formasyonumuz var. Buradaki formasyon yaklaşık 20 dolarlar civarında tamamlanıyor. Zaten hisse senedi buradaki formasyonun tamamlanması ile birlikte 20 dolar 80 sentlere kadar burada bir yükseliş gösteriyor. Ondan sonra da o bölgeden Amerikan doları bazında kuvvetli bir satış yiyor. Şimdi şuradaki bölgeye spesifik bir dipten spesifik bir tepeye çektiğimiz Fibonacci düzeltmelerine göre buradaki çıkış dalgasının 0.382'si 14 dolar 40 sent, 0.618'i 10 dolar 50 sent ve 0.786'sı 7 dolar 70 sent olarak bende gözüküyor. Amerikan doları bazında buradaki trende bakın arkadaşlar yükseliş düşüş 377 EMA. Burada 377 EMA'yı direnç yapıyor. Daha sonra 377 günlük EMA'nın üzerinde kuvvetli bir trend başlatıyor. Şuradaki bölgeyi, burası zaten şuradaki çıkışın 0.786 Fibonacci seviyelerine kadar geliyor. Buradaki bölgeyi de Amerikan doları bazında da test etmek isteyebilir arkadaşlar. Orası da Amerikan doları bazında 377 EMA'ya tekabül ediyor. Orası da 8 dolar 20 sent ile 7 dolar 80 sent arasında. Onun dışında hisse senedinde şu anda çok fazla konuşulacak bir şey yok. Arkadaşlar tekrar tekrar içeride kalan arkadaşlara büyük geçmiş olsun. Gerçekten sert bir düzeltme yaşandı hisse senedinde. Umuyorum bir an önce toparlar. İzlediğiniz için herkese teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.